Yar bize yar dediler, beni hiç düşünmediler. Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler. Şu geç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Şu geç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Ağırak çalayım buna da karşı geldiler. Bunlar yetmezmiş gibi sazıma leke sürdüler Zaten derdim var benim dert üstüne dert verdiler Zaten derdim var benim dert üstüne dert verdiler Yalnızım yürüyorum nere giden bilmiyorum Ayrılayım diyorum buna dayanamıyorum Ayrılık acısını Ölümden zor buluyorum Ayrılık acısını Ölümden zor buluyorum Bana ayrıl diyorlar Sana yar olmaz diyorlar Halimden bilmiyorlar Halimden anlamıyorlar Sevdayı bilmez miyim Tez unutursun diyorlar Sevdayı bilmez miyim Unutursun diyorlar Yalnızım yürüyorum nere giden bilmiyorum Ayrılayım diyorum Buna dayanamıyorum Ayrılık acısını elimden zor buluyorum Ayrılık acısını Ölümden zor buluyorum Bana ayrıl diyorlar Sana olmaz diyorlar Halimden bilmiyorlar, halimden anlamıyorlar. Sevdayı bilmez miyim, tez unutursun diyorlar. Sevdayı bilmez miyim, tez unutursun diyorlar.